Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü bölümü çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane daha arkadaşımız var. Konuk arkadaş. Göstereyim. Evet. Geliyor.
Merhaba. Allah.
Evet EGE. Arkadaşım.
Kapat lan mikrofonu.
Kapatmıyorum. Arkadaşlar bugün EGE ile bir şeyler yapacağım dedik. Ha, EGE de bir şey gösterecek. EGE yapacağını yap. EGE.
Ne göstereceğim?
Oğlum yapacağını yapsana.
Ne yap?
Şey hani göbek tribi atıyorsun ya.
Ha.
Göbek tribi atıyorsun.
Ama da gözükmez ki orada.
O zaman dur ışığı bana tut. Ver ışığı bana. Oğlum ışığı bana ver.
Şöyle dur.
Oğlum sadece deri feneri.
Gözüküyor mu?
Yok gözükmüyor. Bekle. Nerede lan telefon? Ver oğlum telefonu.
Bunu önceden ayarlasaydık ya.
Evet arkadaşlar. Gözüküyor. Arkadaşlar şimdi yapıyor. Bir yapamadın.
Çok kolay yani yapmak, biliyor musun?
Evet.
Yes, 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 yes. Şibili, şibili, şibili.
Çok komik arkadaşlar.
W, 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 W.
Tamam yeter ya. <laughs> Oğlum. Ne yapıyorsun? Huggy Wuggy gibi.
Huggy Wuggy'nin devri bitti.
Huggy Wuggy'nin devri bitti. Yeni devri başlıyor. Kisimisi. Captain. Ne yapıyor çekiyorsun ya? Oğlum ne yapıyor? Atarım bir tekme. Atarım. Göbek. Hay göbeklinin göbek çıkaranı içi helyum dolu camiden ayakkabı çalan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Noel Baba gibi.
Ama kör oldum lan.
Kör olmuyor lan. Gözükmüyor. Tamam hadi al. Al al al. Mik al lan.
Ona.
Nineymiş.
Hayır.
Abi.
Köpek var burada.
Oğlum köpek yok.
Var oğlum, şurada uçtu.
Oğlum uçan köpek mi olur? Uçan köpek olur mu? Oraya gitme. Kardeşim görecek. Vallahi vallahi billahi billahi çok. Vallahi çok şeysin. Hani şu derler ya.
Ne?
Çok S ile başlıyor ki ile bitiyor.
Tamam anladım.
Anladık. <laughs> Söylemeyeyim. Videomda söylemek yasak.
Ortadaki i.
Ortadaki iyi değil lan.
Ortadaki iyi değil.
Ne?
Bak. SALAK.
Sen
Hayır yahu. Başla yapma. Başlatma. Arkadaşlar. Ya şunun poposunu görmek istemiyorum.
Yes. Ne?
Yok bir şey abi.
Sen neden? <laughs> Bu arada kamerayı yere tutuyorsun. Galiba.
Yo. Yo bak.
Oğlum ben kör oldum ışıktan ya.
Bekle. Dur, uzaktan uzaktan ışık yapalım. Kör oluyor mu? Arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğiz. Vallahi jimnastikte daha iyi olmanı tavsiye ederim. Vallahi jimnastikte kötü.
Gel lan buraya.
<laughs> Ana! Canavar geliyor.
Işık.
Işık tutunca gidiyor.
Yes, yes.
Arkadaşlar. Can sikir yemek istemiyorum. Can sikir yemek istemiyorum.
Poni, poni, poni.
Hadi hadi. Can sikir yiyecektim az kalsın. Can sikir yemek istemiyorum. Evet. Aa, burada bir şey var.
Poni.
Arkadaşlar ışık tutarsak buna gidiyor bak.
Poni.
Bak bak. Ha tamam. Anladık. Anladık az konuşmamdan. Bakın kaç. Oğlum 4 dakika, 3 dakikamızı boşuna harcadık ya. Neyse hadi videoya geçelim. Hadi arkadaşlar şimdi şurada tavşan. Pınar Köy sofrasındayız.
Oğlum uyumuşlar, boş ver.
Bakayım. Hayvan. Ana uyumamışlar lan bunlar.
Maşallah.
Hayvan gibi yiyorlar. <laughs> Aslında kendileri hayvan. Oha ne yapıyor lan? Tren. Oğlum yapma. Aa, arkadaşlar şurada kulübe var. Haber çekiyor sanki.
Ah.
Arkadaşım kaydıraktan kayacak. Kayabilir mi?
Ben öleceğim lan galiba.
Küçük çocuk. Yok ya ölmezsin.
Çok eğlenceliydi yeminle.
Vallahi çok eğlenceliydi. Sakın duyduğum şeyi duymayın.
Vın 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 vın.
Onun bir Aa elektrik gidiyor. Tırr. Elektrik gitti arkadaşlar. Aa geri geliyor. Geri geliyor. Tamam geldi. Tırr.
O anı yaşamak istemiyorum.
O yaşantıyı hiç sevmiyorum. Vallahi hiç ağaca mı tırmanacağım?
Evet.
Oğlum şurada bir şey var.
Ağaçta güzel balon.
Arkadaşlar şurada bir şey var. Siyah.
Ağacın balı
Ne yapıyorsun lan? Haydi lan. Oğlum hızlı koşma.
Vallahi bir triplere giriyor. Cansıkir yemek istemiyorum. Cansıkir yemek istemiyorum. Uhu. Çok güzel bir günüm. Asla bir şey olmuyor. Arkamdan da bir şey çıkmıyor. Vallahi komik. Bu ne lan? Aa, canavar. Canavar bizi takip ediyor. Arkadaşlar şöyle de. Ana canavar saklanıyor. Ulan. Hayırdır la? Hayırdır la? Canavar kaçtı. Hayırdır la? Hayırdır la? Run. Yakalayacağım lan seni. Hayırdır la? Hayırdır la? Run. Run. Ha, dev adam. Dev adam. Ha, dev adam. Du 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 du. Arkadaşlar gözü böyle renkli olan bir şey görüyorsanız. Lan. What? What? Ama köpek geliyor. Git. Hoş. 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 Ah, gördüm seni, gördüm. Oğlum bu köpeğim kaçıyor. Gördüm seni, yakaladım canavar. Canavar triplere giriyor. Canavar kaçma, seninle arkadaş olmak istiyorum. Sen pembeli cuguli olmaz. Aa! Hoş.
Hoş yapma köpeği, gel kuç kuç yap.
Gelme. Gel, korkuyorum. Vallahi kaçıyor.
Gel. Hatırlıyor musun beni? Hop. Hatırladın mı?
Hatırladı. Çok pis hatırladı.
Isıracağım mı?
Isırma. En iyi arkadaşımı ısırma. Isırsan ben de tıt yaparım. Oğlum, oh.
Allah.
Bence bunu kesinlikle yapma. Bence bunu kesin.
Yok yok. Ben bunun arkadaşım.
Evet, arkadaşsın da pek arkadaşça davranmıyor.
Yani biraz öyle. Arkadaş birazcık öyle.
Arkadaşlık böyledir. Arkadaşlık. Abi şey bak. Ne yapıyorsun la?
Yine ısırıyor. Isırıyor.
Aa, birisi geliyor.
Lan ne ısırıyor? Cuguli.
De.
Lan. Cuguli.
Aa, cebinde bir şey.
Cuguli. Cugulittin kullu bacak.
<laughs> Vallahi şuraya bak. Sen kötü oldu.
Bak ısırttırmaya alışmayacağım. Lan ısırma oraya, acıtıyor.
Evet, acıtıyor. Allah hoş. Kork. Ya, köpeği götürün ya.
Hoş yapınca kaçıyor.
Korkuyorum şundan.
Hayır, ısırmak yok. Isırmak yok. Tamam mı Yusuf?
Beni de ısırıyor abi. Ben burada kalıyorum bu yüzden.
Yusufi hadi ısırmak yok.
Isırmak yok. Şşt. Hoş.
Hoş yapma köpeğe.
Bu etrafımda dolandı. Kafam karıştı.
Bir bak.
Hadi bay.
Hadi bye, goodbye, see you. Merhaba.
Geliyor.
Abi, uy.
Hadi.
At koşturuyor sanki.
At gibi ya.
At gibi vallahi, at gibi derler ya. Hani at gibi olur ya, bu da at gibi.
Hop.
Allah, ödüm patladı.
Neden ısırıyorsun?
Işığı bir de tutayım ya şöyle. Oh. Oh. Abi biz buradan gidelim, burası yasak bölge.
Ne alaka lan?
Yasak bölge işte.
Bu ısırıyor o kadar.
Oğlum ısır.
Hayır, ısırmak yok.
Ay, elektrik gidiyor.
Montumu mahvettin.
Evet, adamı yok ettin.
Çekmek yok.
Adam tıt yaptın.
Hayır. Hayır. Bekle. Bekle. Aferin. Böyle.
Evet, otur.
Şimdi gel peşimden. Aferin. Hayır, ısırmak yok, hayır.
Evet, ısırmak yok.
Hop, ısırmak yok. Çınara git.
Hayır, gitme.
Dinlemiyor ki zaten. Hop.
De.
Isırmak yok. Üst atla. Üst atla.
Üste atlama.
Hayır.
O yere atlama.
Isırmak yok.
Orası özel bölgemiz.
Kızarma. Vallahi vururum ha.
10 dakika olmuş. EGE artık bir şeyler çekeceğiz mi?
Hadi bitirelim. Bilmem, çekeriz.
Tamam.
Ah, çekeceğim şimdi.
Köpeklerden tiksiniyorum ben.
Ne?
Yok bir şey yok.
Sen ne dedin lan? Gel saldır. <laughs> Lan bana saldırma, ona saldır. Neyse o bu da olur.
Bence de ona saldır. Arkadaşlar bir şey çekmek istiyorum ama EGE çek. Şu köpek çektirmiyor.
Yo. Bence gayet eğlenceli ya.
Oğlum eğlenceli de seni ısırarak eğlenceli mi geçiriyor?
Onu ısırma o kadar da ısırmıyor ki.
Oğlum azıcık gezelim, hadi gezelim.
Lan bırak.
Geliyor mu? Ben gidiyorum ha. Ben gidiyorum.
Hayır, ısırmak yok.
Evet, beni de ısırmak yok.
Hayır, yok. Yok. Bırak.
Şşt.
Bekle.
Hoş.
Bekle.
Hoş.
Bekle. Öyle hoş yaparsan daha çok gelir.
Ha tamam.
Bekle.
Yavaş yavaş gidelim.
Bekle. Isırma.
Yavaş yavaş gidelim.
Isırma. Isırma. Isırma.
Isırmak yok.
Isırma yok. Lan ne diyorsun?
Köpek sana tiksindi. Köpek sana çok kötü tiksindi. Geleceğim mi?
Dişi taktı bu arada.
Geleceğim mi?
Lan götürüyor.
Geliyor mu? Oğlum geliyor mu?
Oğlum bu arkamdan gelmiş gibi.
Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Sen çek bir şeyler lan.
Tamam arkadaşlar, EGE çek böyle gezin dedi.
Gelir.
Vallahi geziyoruz. Geziyoruz patikada. Geziyoruz. Bu ne? Polis devriyede. Dan gan gada gada gan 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 gan.
Hayır.
Da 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 dan.
Hayır. Yapma. Yapma.
Köpek sana.
Aferin. Böyle dur.
Aferin kuçu kuçu.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma.
Evet. Kuçu kuçu.
Isırma. Seveceğim.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Gel. Ve sen bir şey istemeyi unuttun ya.
Neydi?
Like ve abone.
Ha arkadaşlar like ile abone atmayı unutmayın.
Atmazsanız Çınar kırmızılı sizi yer.
Yok ben yerim lan. Aa!
Aa bak koşarsan böyle olur.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar gerçekten videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Lan bırak.
Bye.
Ya mont. Video bitti mi?
Bitti, bitiyor.